Merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Merhaba arkadaşlar, Doğukan ben de.
Şimdi bugün Apple'ın satın almış olduğu Beats markasının Powerbeats Pro modelini inceliyoruz Doğukan'la. Beats Powerbeats Pro çok kaliteli ve küçük bir kutu içerisinden çıkıyor. Kutuyu açtığımızda Powerbeats Pro şarj kutusunun içerisinde bizi karşılıyor. Şarj kutusunun yer aldığı bölmeyi kaldırdığımızda altında bir adet şarj kablosu ve yedek silikonlar görüyoruz. Bununla birlikte bazı belgeler ve stickerlar da kutu içeriğine dahil edilmiş. Şimdi Powerbeats Pro çok aslında uzun süredir bu Powerbeats'ler vardı. Arkadan boynumuzdan geçiriyorduk kablolu şekilde. Belki 5, belki 10 sene olmasa bile 10'a yakın senedir, 6-7 senedir falan piyasada mevcut. Sporcuların sevdiği, özellikle basketçilerde, NBA takımlarında, mesela LeBron James'te bol bol gördüğümüz bir kulaklıktı kendisi. Maçlardan önce hep takarlar. Siz de görmüşsünüzdür muhakkak. Beats bu tarz ünlülerle çok fazla işbirliği yapıyor. Powerbeats Pro, Apple'ın Beats'i satın almasıyla bazı değişiklikler getirdi. Mesela en önemli değişiklik Apple H1 çipi var bu kulaklığın içerisinde.
Evet.
Bu çip bazı özelliklere sahip. Mesela çok hızlı bir bağlantı sunuyor telefonla. Aynen AirPods gibi kutusunu açtığınızda işte bir animasyon çıkıyor. Siz kulaklığınıza bağlandığınızı gösteriyor, ismini gösteriyor, dönüyor böyle. Şekil şukul yapıyor. Bunun yanında işte bağlantı aşırı stabil. Hiçbir şekilde kopma mopma yaşanmıyor. Ve işte Hey Siri dediğiniz zaman kulaklık işte telefonunuz 30 metre uzakta bile olsa bu kulaklık sayesinde o buradaki mikrofonlar sürekli açık olduğu için bu Siri bunu algılıyor ve devreye giriyor. Yani eller serbest bir şekilde bu özelliği de kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında aynı cihazdan varsa başka bir arkadaşınızda da ikisini aynı anda bir yayın yapabiliyorsunuz kablosuz bir şekilde. H1 çipinin böyle özellikleri var. Yani bu bildiğiniz AirPods olmuş arkadaşlar bir açıdan. Ama Beats ses karakterine sahip. Beats ses karakteri nasıl?
Evet. Şimdi Beats'in tabii dününü ve bugününe biraz bakmak lazım.
Bakmak çünkü çok değişti.
Evet, marka itibariyle ortaya çıkışı eski bir rap sanatçısı olan Dr. Dre'nin markasıydı, bir girişimiydi diyelim. Hatta uzun yıllar bu şekilde devam etti ve kendine has da ciddi bir yer edindi bütün dünya çapında. Çünkü özellikle alt frekansların ekstra arttırılmış olduğu, işte daha güçlü olduğu.
Abi genel tüketici alt frekans seviyor.
Aynen öyle. Bir de kendisi de rapçi olduğu için, hip hop kültüründen geldiği için evet, o kültüre ait, o müzik türüne ait iyi bir kulaklık yapmak istemiş muhtemelen zamanında.
Böyle aynen. Aynen. Bangır bangır vuracak.
Keza bu projede başarıya ulaşmış aslında. Çünkü işte Dr. Dre'nin belki evinden çıkıp Beats markası bugün Silikon Vadisi'nde yer alan bir markaya dönüştü. İşte tabii Apple'ın satın almasıyla. Ses karakteri işte biraz evvel de değindiğim gibi
Eskiden baslar çok hükmediyordu.
eskisinden farklı. Evet, aynen. Hükmediyordu, bayağı böyle eziyordu diyelim.
Yani kulaklık sadece bundan ibaretmiş gibi özellikle audiofil camiasından nefret edilen bir durumdaydı yani.
Aynen öyle. Çok da haksız değiller açıkçası.
Dalga geçiliyordu yani. Her Beats mi kullanıyorsunuz gibisinden.
Aynen, ben de aynı fikirdeyim. Ama tabii zaman içinde Apple'ın da tabii almasıyla biraz da markanın da genele hitap etme açısından davranışı.
Son 1-2 senede çıkan kulaklıklarında daha dengeli bir karakter izlediler.
Evet.
Baslardaki işte doluluğu, doygunluğu korudular ama derinleştirdiler. Ben sürücüleri burada bayağı arkaya yerleştiklerini düşünüyorum. Çünkü baslar bayağı derinden geliyor. Bir sahnede bir uzaklık hissetmeye başladım ben bu modelle birlikte. Eski Beats'lerde bu kesinlikle yoktu. Bununla birlikte üst frekansları da bu kulaklığa göre, yani Beats'e göre fazla normal, <laughs> fazla dengeli ve fazla detaylı.
Evet.
Ama ben orta frekanslarda bir equalizer yapılma ihtiyacı hissettim. Çünkü değişik bir şekilde sanki böyle hani işte kaç kilohertz diyeyim, 2 kilohertz civarını biraz arttırdığınız zaman equalizer ayarına girin, yapın. Sanki telefonla konuşma sesine benzer bir tonale doğru ilerler. Burada da sanki oralarda bir aksan var. Ben oralarda biraz kısma ihtiyacı hissettim. Tam bölümlük bölgesindeki birkaç aralığı. Ki uygulaması da yok açıkçası. Yani bunu harici bir uygulamayla yapmanız lazım. Ama Doğukan'ın dediği gibi Beats evrildi. Yani
Kesinlikle. Evrilmiş.
işte bağlantı özellikleri zaten süper. Kutusu, USB-C olması, 5 dakikada 1,5 saat şarj sunması ve bu kulaklığın her birinin 9'ar saat pil ömrü olması, kutusuyla beraber 24 saate ulaşması, bunlar süper özellikler.
Aynen öyle.
Malzeme kalitesi taş gibi. Konforu Doğukan'a konforlu geldi, bana konforlu gelmedi. Ben ergonomiyle alakalı bir durum. Nedense bu kulakları adam gibi bir türlü kulağıma oturtamıyorum.
Bu şu sabit olan kısımla ilgili bence. Hani iki kısımdan değil.
Yani benim galiba şurasıyla alakalı bir şekilde bir boşluk kalıyor.
Evet, anatomik bir şey, durum.
Anatomik bir olay yani.
Aynen.
Benim kulağıma çok uyumlu bir kulaklık değil. Ama bastırarak ses karakterini test ettim. Çünkü o zaman ancak güzel bir izolasyon sağlayabildi. Ama bunu sadece ben kullanmadım. Benim tanıdığım anlamında birçok insan kullandı. Ve bunların hiçbiri böyle bir sorundan bahsetmedi. Demek ki bende bir sorun var kulaklıkla alakalı.
Ama bazen öyle olabiliyor. Bazı farklı modeller kulaklıklarda, farklı model kulaklıklarda da ben de yaşadım.
Herkes uymayabiliyor.
Bana da olmuştu. Dediğin gibi tamamen anatomik bir durum. Ben biraz daha yan özelliklerine aslında değinmek istiyorum. Sesini konuştuk.
Tuşlar var. Şeyler var.
Evet, her iki kulaklıkta. Yani şöyle aslında bu kulaklıkta Apple biraz inovasyona da önem vermiş. İşte örneğin genelde kulak içi kulaklıklarda pek alışık olmadığımız bu sensör sistemi. İşte kulağınızdan çıkardığınızda parça duruyor ve çok enteresan.
Aynen. Autoplay pause.
Diyelim ki ikisini takılı normal kullanıyorsunuz. Siz sol tarafı çıkardınız. Sol taraf susuyor sadece. Sağ çalmaya devam ediyor. Tekrar taktığınızda ve bunu zannediyorum bu H1 çipiyle ilgili de bir durum. Çıkarır çıkarmaz duruyor. Ses anında kesiliyor. Takar takmaz anında geliyor. Herhangi bir gecikme vesaire.
Hem sensörler çok hassas hem de aradaki bağlantı çok hassas.
Aynen.
O yüzden çok hızlı bir tepki vermiş.
Aynen öyle. Gerçekten güzel. Malzeme kalitesi de çok güzel. Böyle sertleştirilmiş bir kauçuk gibi.
Sağlam ya. Yani yere düştüğü zaman ah vah ne oldu diye bakmazsın, hiçbir şey olmaz.
Hafif de. Aynen hafif de. Ekstradan zaten suya ve toza dayanıklılığı var lisanslı olarak.
Terlemeye karşı spor kulaklığı olarak zaten lanse edildiği için
Evet. Kullanılabilir. Zaten asıl kitlesi de o zaten.
asıl kitlesi de o. Spor yaparken de tercih edilebilecek kadar da aslında eğer güzel bir izolasyon sağlayabilirseniz rahat. Çünkü hafif ve sabit kalıyor. Yani bir kere sokabilmeyi başarırsanız, ben başaramadım, sabit kalıyor.
Evet.
Yani koşsanız moşsanız çıkmayacaktır.
Aynen öyle. Ayrıca bence markanın belki de en önemli artılarından biri diyebiliriz günlük kullanım açısından. Çok fazla renk seçeneğinin olması. Mesela bu zaten mükemmel bir renk.
Zaten
Lacivert, bunu çok beğendim.
yani
Ama değil mi? Sen daha iyi biliyorsun tabii kulaklık şeyini, camiasını ama ben dışarıda da görüyorum. İşte yeşili var, kırmızısı var, mavisi var, laciverti var, siyahı var.
bu kulaklığın 7-8 tane renk seçeneği var.
Değil mi? Bu bile aslında önemli bir konu.
Sadece bunun. Bir de özellikle mesela Beats Studio 3 hayatımızda çok uzun süredir olan iyi olmayan bir kulaklık arkadaşlar. Artık çok eskidi. Gidip 7 senelik kulaklık almanızı önermiyorum. Ama sürekli özel versiyonları çıkıyor. Sürekli mesela atıyorum evet yani kulaklığın 50 farklı versiyonu var.
Değil mi? Desenler falan böyle.
Beats'in de özelliği bu. Belki tasarımsal açıdan, malzeme kalitesi açısından bir Bang Olufsen değil. Ama bu da olayı şekil şukul yani.
Evet. Aynen öyle.
Bir sürü renk, tasarım.
Biraz evvel de hani konuşmuştuk ya, kişiler ve onların tarzları, işte markaların tarzları.
Taktığınız zaman dikkat çekmesi.
Aynen öyle işte Beats de böyle bir yol benimsemiş. Demek ki tarzı, olaya bakışı bu.
Şimdi Apple'ın da mali gücünü aldı.
Benim gözümde değeri yükseldi Apple aldıktan sonra. Çünkü verdikleri mesajı değiştirdiler. Artık sanki bu bir sporcu AirPods'u gibiymiş gibi algılamaya başladım.
Aynen.
Kaliteli premium bir kulaklıkmış gibi algılamaya başladım. Bir audiofil olarak Beats'in ses karakterinden hiç memnun değildim. Ama artık memnunum.
Hı.
Farklı yeni çıkan kulaklıkları da var. Bunları da incelemek istiyoruz beraber. Onları daha dinlemedim. Hepsi.
Sen zaten beğendiysen kesin beğeniriz. Demek ki ciddi bir değişiklik var ses karakterinde.
Yani Beats'e göre beğendim. Mesela birazdan inceleyeceğim burada oturup Sennheiser CX400 BT diye bir model var. Momentum 2'nin çok popüler olan Momentum 2 Wireless'in Sennheiser'ın klasik 7 mm dinamik sürücüsünü kullanıyor.
Evet.
IE900'de, IE800'de, IE300'de artık hep Sennheiser bir kere bir argesini yapmış 7 mm dinamik sürücü kullanıyor.
Hı.
Ve ben CX400 BT'nin ses karakterini çok beğendim. Teknik özelliklerini de çok beğendim.
Evet, tam bir fiyat performans ürünü zaten.
Yani 1600 lira bir fiyatı var şu anda. Fiyatlar değişebilir. Bunun 2000 küsür fiyatı var. Beats'i beğendim diyorum ama Beats'e göre beğendim. CX400 BT neredeyse %40 daha ucuz fiyatıyla bundan 2 kat 3 kat daha iyi bir kulaklık. Öyle de bir olay var. Onu da söyleyeyim.
Hı.
Ama Beats'e göre beğendim. Markanın gözümdeki değeri yükselmiş oldu.
Ki bu bir marka için zaten en önemli özellik belki.
Aynen öyle.
Yani çok büyük bir artı yani.
Yani yerinde saymaması, ileriye doğru gitmesi.
Evet.
Bunu yaptıysa bir sene sonra daha da iyisini yapar.
Evet, zaten muhtemelen daha böyle gelişmiş, daha yeni model, daha güncel kulaküstü kulaklıkları da herhalde piyasaya süreceklerdir yakın zamanda.
Bence de süreceklerdir. Özellikle Studio 3 Wireless'ın yenisini bekliyorum. Yani Studio 3 Pro falan olabilir belki, bilmiyorum. Göreceğiz. Apple her şeye Pro koyduğu için yani.
İnşallah bir an önce üretip piyasaya sürsünler de işte Türkiye'de de kullanıcılar işte Hi-Fi Life ve Kulaklık.com'la sayesinde bu ürünlere ulaşabilsinler.
Aynen öyle. Şimdi bu kulaklığın benim hiçbir şey yapabileceğim, almayın diyebileceğim bir özelliği yok yani arkadaşlar. Dürüst bir insanım zaten biliyorsunuz. Ama bağlantı kalitesiyle Apple H1 çipi sayesinde. Bu arada iPhone'larla alakalı konuşuyorum. Açıkçası Android telefon test etmedim. Ben Android kullanıcısı değilim. Android telefonum da yok. Bende iPhone XS var. Aradaki bağlantıdan bu şekilde söz edebiliyorum. Ama normalde Android'de kullanabiliyorsunuz. Ama Android'de kullanırken bu kadar özel bir bağlantıdan bahsedemem diye düşünüyorum. Çünkü olay H1 çipinde bitiyor. İşte batarya ömrüyle, malzeme kalitesiyle, su geçirmemezliğiyle falan filan bu özellikleriyle bence gerçekten her anlamda övebileceğim ve özellikle sporcuların günlük kullanımda kullanmak isteyen arkadaşların, sağda solda gezen arkadaşların kesinlikle tercih edebileceği bir kulaklık bence. Başka benim söylemek istediğim bir şey yok.
Bence de. Bence de gerçekten farklı bir ürün olmuş. Kendi tarzında.
Bir şey unuttum.
Apple şarj adaptörünü kullanıyor. USB-C değil.
Çok büyük artı. Apple sahiplerine büyük avantajken Android kullanıcılarına ama kendi şarjı peki çıkıyor mu?
Yani evet. <laughs> Çıkıyor. Siyah bir adaptör çıkıyor. Yani burada telefonunuzun, evet.
Yani şarj edebileceğiz yani. Tamam, süper.
<laughs>
Bir de ondan parayla hani alacağım.
Yok, o değil.
<laughs>
Ama telefonun adaptörünü kullanabiliyorsun. Burada aslında iPhone kullanıcıları için belki bir adaptörle gezdikleri için iyi. Ama Android kullanıcıları ya iPhone'umuz yok, gene iPhone adaptörüne düştük diyebilirler.
Evet. Ama şimdi Apple'ın da bir markası. Keza ben Apple'dan daha büyük bir farklılık beklerdim. Yani diğer kullanıcıları zora sokacak daha ciddi bir adım beklerdim. Yani şey yapmış, torpil geçmiş <laughs> diğer kullanıcılara. Bir tek şarjda sadece, aynen sadece şarj kısmı hani şey.
En azından kabloyu vermiş.
Ben öncesinde şey zannediyordum. İşte Apple'da kullanırsanız %100 özelliklerinden faydalanırken işte Android'de kullanırken tabii işte birçok özelliği işte kırpılacak, devre dışı kalacak falan.
Tuşlar falan çalışmayacak gibisinden.
Böyle bir potansiyeli var çünkü Apple'ın politika olarak. Onları düşünüyordum ama hiçbiri yok. Sadece işte o şarj kısmı var.
Onu AirPods'ta falan daha çok hani yine kullanılıyor ama o en azından doğrultuda ilerlerse ilerler.
Evet.
Beats biraz daha da aykırı bir marka olduğu için yine de bütün dünyaya sunmak isteyecektir.
Evet, tabii bir de kendi has bir marka. Aynen öyle.
Artılar. Batarya ömrü tatmin edici. Oldukça stabil, düşük gecikmeli bağlantı. AirPods'tan bir farkı yok. Beats tüm olayını değiştirmiş. Artık audiofillerin de ilgisini çekebilecek bir karakterde. Tatmin edici teknik performans. Yağmurlu havalarda korkmaya gerek yok. Eksiler. Yapısının pek ergonomik olduğunu düşünmüyoruz. Daha konforlu birçok model kullandık.
Mikrofonların kalitesini merak ediyorsanız Powerbeats Pro'nun mikrofonlarını şu an duyduğunuz gibi şu anda Powerbeats Pro mikrofonları üzerinden konuşuyorum. Bence oldukça kaliteli.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar yine. Çok bence eğlenceli bir incelemeydi. Powerbeats Pro yani bizim gözümüzde alınabilecek iyi bir kulaklık. Doğukan da çok
Abi bence de öyle. Gündelik kullanıma yönelik daha spor tasarıma sahip, hafif, birçok yan özelliği bünyesinde barındırıyor ve ses anlamında da o Beats'in klasik durumunu yok etmiş bir kulaklık sound olarak. Gerçekten güzel bir kulaklık. İnceleme de keyifliydi seninle beraber Furkan.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ayrıca da hem izleyicilere hem sana tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.